Sevgili dostlar, merhabalar. Yeni bir videoda beraberiz. Bu hafta Kasım ayının ilk haftasını bitirdik. İkinci el tarafında neler var, sıfır tarafında neler var, hepsini konuşalım arkadaşlar. Çok oldukça çok konumuz var. Bir an önce videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak kanalımıza, Otomobil Dünyası kanalına destek vermeyi ihmal etmeyin. Hemen şöyle bir videoyu duraklatın, abone olun, videomuza geçelim. Sevgili dostlar, bu hafta Kasım ayının ilk haftasını bitirdik. Yeni gelişmeler var. Onlar neler derseniz arkadaşlar, bir kısım insan da aracını satıyor. Neden satıyor? Ondan bahsedelim. Sevgili dostlar, araç fiyatları oldukça yükseldi. Ev almak isteyenler, bir iş yeri için yatırım yapmak isteyenler, hazır fiyatlar bu kadar yüksekken aracımı satayım, zaten bir şirket aracı kullanıyorum veya ailesinde, eşinde araç varsa bir araç şu anlık bize yeter. Araç da para ediyor. Aracımı satayım. Belki bir ev eve girerim. Belki bir iş yeri açarım. Belki de dolar alır, yatırım yaparım diye sebeplerle de bir kısım insan aracını satıyor diyelim. Oldukça arkadaşımız böyle düşünüyor. Sevgili arkadaşlar, peki e, e, galericiler tarafında nasıl derseniz, bu hafta daha da yoğun bir şekilde otomobil alıyorlar. Kimden alıyorlar arkadaşlar? Gerek müşteriden alıyorlar, gerekse de birbirlerinden alıp satıyorlar. Bakın sizlere bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Çekicinin üzerinde ikinci el araçları görürsünüz. Bu ne anlama gelirdi? Aracı arızalanmış, tamirciye götürüyor. Bakın dün bizzat sordum. Bir çekiciyle yan yana İstanbul trafiğinde denk geldik. Camı açıp dedim ki bu aracı araç arızasından dolayı mı götürüyorsunuz? Hayır dedi. Tekirdağ'dan İstanbul'a götürüyoruz. İkinci el için bir firmadan diğer bir firmaya naklediliyor. Sevgili arkadaşlar. Hala çok yüksek oranda e, esnaftan esnafa dediğimiz satışlar oluyor. Bu hafta daha da yoğunlaştı. Peki bu bize ne, bu ne anlam veriyor? Ne mesaj veriyor bize? İkinci elde fiyatların daha da artacağını göz veriyor. Çünkü bu kadar yüksek fiyatlardan esnaf hala alım yapmaya devam ediyor. Hala araç topluyor piyasadan. Hani dedi gerek müşteriden gerek esnaftan esnafa alımlar bu hafta tekrar hareketlendi. Yani fiyatlar yükseldi.
Buna rağmen e, alımlar devam ediyor. Ama vatandaşın alımı, bakın bu ayda nasıl gelecek merak ediyorum. Bu ay biraz daha toparlanmasını ben bekliyorum. Çünkü vatandaş da tedirgin. Onlar da araç fiyatlarının artacağını düşünüyor. Bir kısım insan yatırım yapmak istiyor. Alayım, herkes kazandı, ben de kazanayım. Bakın bu panik havası, bu bakış açısı otomobilin fiyat artmasını devam ediyor. Şimdi sıfır cephesine dönecek olursak zaten her şeyin belirleyicisi otomobilde sıfır tarafı. Bu inşaatta da böyle. Bütün sektörlerde arkadaşlar. Bir ürünün yenisi çok üretilirse o ürünün ikinci el tarafı ne yapar? Fiyatı gevşer. O ürünün sıfırı ya da inşaat tarafındaki yeni ev yapılmazsa malumdaki arkadaşlar halihazırdaki ev, ev fiyatları artacaktır. Bunu zaten her videomuzda artık söylüyoruz. Bu konuya hakimsiniz. Arkadaşlar hala artacak beklentisi dediğimiz gibi hem esnaftan esnafa olan satışı arttırıyor hem de araç almak isteyenlerin artık köprüden önceki son çıkış mı, fiyatlar daha da mı artacak diye araç almasını sağlıyor. Hem de arkadaşlar yatırım amacıyla bakanlar, binici değil bunlar, yatırım aracıyla bakanlar, ya hani son perdede ben de şu aracı üzerinden biraz ben de kazanayım diyenler, bunların hepsi ortaya panik havası yaratıyor. Bu da arkadaşlar fiyatların şişmesini belirliyor. Sıfır tarafına gelirsek, sıfır tarafında da arkadaşlar iki bin yirmi ikinin en azından ilk altı ayda araç, yetersiz araç geleceği artık otomobil sektörünün içerisinden gazete köşe yazarları, otomobil sektörünü hem Türkiye hem dünya otomobil sektörünü takip eden kişilerin ortak kanısı. Hepsini takip ediyorum. Sizlere video hazırlamak için arkadaşlar hepsinin köşe yazılarını okuyorum. Kim ne demiş, kim nasıl düşünüyor ama ortak bir kanı şu. Ben size ilk altı ay diye söylüyorum ama bir kısmı iki bin yirmi ikinin tamamının otomobil pazarında eksik araçlardan doğacak sebeplerle fiyatlarının artacağını düşünüyorlar. Yani araç bolluğu arkadaşlar en azından iki bin yirmi birin ilk altı ayında olmayacak, oluşmayacak. Bu araç bolluğu oluşmadığı zaman da elimizdeki tek koz ikinci el kalıyor. İkinci eli de varın siz düşünün fiyatlarının ne duruma geleceğini. Bundan dolayıdır ki her videoda altını çiziyorum. İhtiyacınız yoksa, e, araçlara yüklenmeyelim, fiyatları daha da panik havasıyla artmasın. Yatırım aracıyla artık aracı görmeyelim arkadaşlar. Bu da fiyatları aşırı derecede arttırıyor. Yani maalesef şu andaki pozisyonumuz hem sıfır tarafının çok verimsiz ve eksik araçlarla ülkemize gelmesinden dolayıdır ki arkadaşlar ikinci elinde bir süre daha, hatta yani uzun bir süre daha fiyatlarının artacağı eğiliminde. Sevgili arkadaşlar, toparlayacak olursak bir, Hazır araç fiyatları yüksekken zaten servis kullanıyorum iş yerime gidip gelirken. Ya da eşinde araba varsa aracın birini çıkartalım elimizden, çok iyi para ediyor. Ya bir gayrimenkule yatıralım ya da bir iş yeri açalım gibi veya dolar alalım, yatırım yapalım. Çeşitli nedenlerden dolayı bir satıcı tarafı var arkadaşlar elimizde. Bir de e, hali hazırda arkadaşlar esnaf dediğimiz kesim hala kendisi arasında araç alıp satıyor. Bu bir süredir durmuştu ama Kasım ayıyla beraber tekrar hareketlendi. Oldukça sayıda esnaf kendisi arasında araçlarını satıyorlar. İlden ile satıyorlar. Bakın çekicilerin üzerindeki örnek verdim. Sizler de mutlaka eğer merak eden varsa trafikte gördüğü bir çekiciye sorabilir. Bu araçların yarısı arızalıysa yarısı da ilden ile nakil oluyor arkadaşlar. Esnaftan esnafa aracı yürütmüyorlar. Sebebi de şu. Bunlar yeni araçlar. Belki iki bin kilometre, belki de kilometre hiç yok. Biliyorsunuz o iki bin yirmi yılındaki sıfır araçların başına gelen akıbetleri. Plaka takılmış bin kilometrede, beş yüz kilometredeki sıfır araçlardan dolayı. Bu, bu yüzden çekicinin üstünde. O yanlış anlaşılmasın. Kilometresi artmasın diye çünkü sıfıra yakın, sıfıra yakın araçlar bunlar. Ee, bir dedik esnaftan esnafa satış var. Bir de arkadaşlar araç ihtiyacı var. Artık koptu gidiyor fiyatlar. Köprüden önceki son çıkış dedik. Bir de böyle bir grubumuz var sevgili arkadaşlar. Yani ikinci elde otomobil piyasasında Kasım ayının ilk on gününde söyleyeceklerimiz bunlar olsun. Yani otomobil pazarında, otomobil sektöründe maalesef çok iç açıcı bir gelişme yok. Yani bunun yakın bir sürede de biz hem sıfır tarafında hem de ikinci el tarafında maalesef görmeyeceğiz. Ama peki bu sorunlar olmasaydı ne olacaktı? Biz bu sorunlar olmasaydı arkadaşlar Kasım Aralık gibi en az yüzde on beş, yüzde yirmi ikinci el tarafında bir düşüş görecektik. Çünkü otomobil sektörünün mübarek üç ayları diye geçer. Senenin son üç ayı arkadaşlar otomobil sektöründe mübarek üç aylar diye geçer. Çünkü iki bin yirmi iki yani yeni yılın araçları gelecektir. Bayiler elinde bulundurdukları araçları, yani sıfırları kastediyorum, elinden çıkarmak için kampanyalar yaparlar. Dolayısıyla ikinci el fiyatları düşer. Yani mübarek üç aylar olacağına bize maalesef hiç de hoş olmayan son üç aya denk geldik. Yani bu sorunları yaşamasaydık, çipten kaynaklı sorunlar, tedarik sorunları, dolar kurunun bu kadar yüksek olması gibi birçok olumsuz tablo bir araya denk gelmemiş olsaydı biz bugün kampanyaları konuşurduk. Sene sonunda bayilerin, e, telefonlarınıza mesaj atardı. İşte şu model, şu aracımız şu fiyata düşmüştür ya da kampanya yapılmıştır. Sizi araç almaya teşvik edecek birçok kampanyalarda karşımıza çıkarlardı.
Hem ikinci el hem sıfır tarafı fiyatları oldukça gevşeyeceği zamanlarda maalesef böyle bir söylemde bulunmak gerçekten arkadaşlar sadece videomuz izlensin, YouTube kanalım büyüsün olur. Gerçeklerle hiçbir şekilde bağdaşmaz. Biz de bu da hep söyledik. Biz bu kanalda gerçekleri söyleyeceğiz. Gerçekler acı da olsa takipçilerimizi gerçeklerle bilgilendireceğiz diye. Ondan dolayıdır ki anlattıklarım gibi maalesef bir hafta yaşadık. Yakın gelecekte de otomobil sektöründe arkadaşlar fiyat düşmesi gibi bir beklenti içerisinde değilim. Maalesef hala altını tekrar çiziyorum. Esnaf araç topluyor. Kasım ayındayız ve esnaf hala bu yüksek fiyatlardan araç topluyor. Bunun ne anlama geldiğini sizler biliyorsunuz. Efendim izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.